Evet arkadaşlar, bugün ilk Brawl Stars videomu çekiyorum. Aksesuar. Ben önceden oynamıştım. Geri tepmeli çevirici. Daryl kendi etrafında dönmeye başlar ve her yöne bir sürü mermi atar. Her atış dört yüz seksen hasar verir. Ve düşmanlara isabet ettiğinde Daryl'ın süper saldırısını yüzde yirmi beş doldurur. Maç başına kullanmak güç. Benim birkaç tane daha hesabım var, yani iki tane. Elmasım yetiyorsa aç eşyaları şimdi arkadaşlar. yüz on dört elmas gerekiyor. Bizim daha çok az. yedi seviye, sekiz seviye El Primo. Kabul getirmiyorum. Bunlar da bende açılmadı. Benim bir iki hesabım daha var. Onlardan video isterseniz sonra onlardan da video gelebilir. Savaş topunda. Bugün yedi karakter deneyeceğiz arkadaşlar. İlk önce ilk Shelly'yi deneyelim. Rakiplerimiz bunlar. Rakiplerimiz Poco, Shelly, Barley, biz de Nita, Brock, Shelly. Sadece Shelly aynı karşı takımla bu takım. Ben Brock kilimi çaldı. Neden? Brock bana bırak. Brock aldı arkadaşlar. Brock'un adı çok garip bir ad. Benim adım da çok güzel bir ad. Öl bakayım. Şimdi top bende, gol eden al, al, vurdum. Gol. Art. Ya Brock ya. Brock'a gıcık oldum ya. Tam gol atacağım sektirmeli. Önüme öne açıyor ya. <laughs> Neyse. Neyse, gol goldür. Art, bu arada Brock kilimi mi çalıyor? Ben mi çalıyorum bilmiyorum. Bu arada ilk videom. Eğer sizler de beni desteklemek istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayınız. Şimdi adamım git. Öldüm. Şimdi yedik maalesef. Ghost. Oğlum böyle isim mi olur ya? Gol atan takım kazanacak. Uzatmalarda da öyle olacak bu arada boş. Koşuyorum lan. Vurdum. Vurdum, gol mü? Hayır. Hayır ya, atamadım arkadaşlar. Neyse, Brock inşallah atar. Brock vurdu, olmadı. Şimdi Brock koşuyor. Brock, Nita, Nita gol. Maçı kazandık arkadaşlar. Shelly ile maçı kazanıyoruz.
Sadece mi git. Sünger Bob. Evet arkadaşlar, bu yeni bir hesap olduğu için. Bu sefer sıra Nita'da. Orada bir tane arkadaşım var, o da kuzenim Selim. Eğer bu videoyu izliyorsan like atmayı unutma Selim. Bitti. Ne yapabilirim? Arda Güler. Arkadaşlar ismi Arda Güler. Bunları oradan değiştirebilir miyim videoda? En aşağıda bir şey var mı? Ona bakmaya gidiyorum. Arkadaşlar. En, en aşağıda bir şeyim yok. O yüzden yukarıya doğru koşuyorum o zaman. Yuppa. O zaman arkadaşlar bu olmasın, bu çok kötü. Ama eğer olursa şunu koyacağım. Çünkü çok güzel. Benim diğer hesaplarımdan video gelmesini istiyorsanız tekrar söylüyorum. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorumlara yaz yorumlara yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Her gelen videoda haberiniz olur. Nita. Şimdi Nita benim arkadaşlar. Karşı rakibi söylemeyi unuttum bu maç. Ben öldürdüm. Sıra Emz'de. Emz de öldü ama bu öldürdü. Şimdi ben gole gidiyorum. O beni öldürebileceğini sanıyor ama öldürüyor. Şimdi ben attım, vurdum. Gol. bir sıfır. Ben gol attım. Herkesi ben böyle öldürerek biraz kolay oluyor ama aa öldüm. Brock koş, Brock. Neyse Shelly. Haydi Shelly atarsın. Haydi Shelly. Shelly. Vur. Vurmadı lan, vursana ya. Niye vurmadı Shelly? Öldür, öl, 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 öl. Aha yenisini çağırdım. Yeni Aka, yeni Aka. Yenisi geliyordu, gelmedi ya. Ayı, ayı tekrar çağırdım. Sen oradan, ben buradan. Birisi soldan, birisi sağdan. İşte birisi sağdan, birisi soldan yardırıyor. bir, iki, üç, bir, bir gol attı, maç bitti. Arkadaşlar yorumlara mega kutularımı daha çok seviyorsunuz, star delilerimi daha çok seviyorsunuz. Bunları da yazmayı unutmayın. Maçlar güzel gidiyor. Bu maçları yeniyoruz. Karşısı Emz, Brock, Jesse, biz, El Primo, Nita, Shelly. Bir takımda bir, karşı bizim takımda bir, karşı takımda da bir kostüm var. Hayır, bu bazen oluyor. En gıcık olduğum şey. Oyunda en gıcık olduğum şey ya. Bari klavyeyle yapayım, o da olmuyor ya. Neyse, umarım şimdi düzelir. Nasıl veremiyorum. Bazen böyle oluyor ama. No, hala öyle.
Lan neyle vuracağız? Arkadaşlar vuramıyoruz ya. Vurmadan bir maç. İnanamıyorum ya. Bari hasar alır ultimizi dolduralım. Hasar alayım da ultim de olsun. Hadi ulti doldu be. Şimdi de em, düzeldiyse yani umarım düzelmiştir. Garip olur. Aha arkadaşlar hala çok kötü ya. Ben nasıl vuracağım? Top da bende ya. Ne yapacağım bilmiyorum ki ya. Tek yapabildiğim şey emoji atmak. Havalı adamım. Ya gol de zor atarım yani böyle. Kalenin dibine girerek atamıyorum. Neyse attım. Arda Güler. Ama vuramıyorum ya işte onu unuttum. Öldürün lan adamsınız be siz. Siz adamsınız. Siz adamsınız. Koş Messi. Bak. Attık golümüzü. İki görevimiz de bitti. Hemen bakıyoruz. Gelmemiş daha. Poco alalım. Bir adım yükseltelim. Karşı takım şey diyecek ki bu bizim takım Poco, Daryl ve Poco. İki Poco birbirine arkadaşlarına can atar. <laughs> Düzelmiş arkadaşlarım. Yani dua etmiştim düzelmesi için içimden. Öleceğim. Daryl'a can verdi, bana vermedi. Hain Poco. Poco sevmeyen Poco. Daryl at. Daryl şekilli şukulu at, at işte bir şey at işte ya. Boş kale ultisiyle attı. Gıcık oluyorum böyle. Arkadaşlar neyse arkadaşlarımın canı azalsın öyle. Şimdi hemen arkadaşıma can verdim. Ben öldüm. Tekrar can azaldı. Ben öldüm. Ay ben de canım azaldı. Ya şu, bu onlara gıcık olurum ama kaç takımda varsa gıcık olurum yani. Bizde varsa hiç olmuyorum. İşte arkadaşlar bu arada size yani söylemeyi unuttum. Daryl artık ultisini ilk kere atabiliyor ve Poco Junior. Maç bitti. Piyo piyo piyo. Ender. Enderleri sevmiyorum. Gizledik. Sezonluk görevler. Yeni görev. Takım mı? Oo, bunlar nasıl bir görevlerden? Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Diğer karakterleri yarın deniyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.